Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds.
Merhaba arkadaşlar, ben Temur Hoca. Şimdi sizlerle 3-4-5 yayınlarından aldığımız çok basit bir kural sorusu. Neden çok basit? Çünkü çok fazla çıkmıyor. Peki ne bu sorumuz? Alabilir olabilir sorusu. Geometride bu sorular çok hoş karşılanmaz, hatta nefret edilir ama çok da basittir. Şimdi hemen size soruyu önce açıklayayım. Burası 9'muş. Burası 6'ymış. BC'yi bilmiyoruz. Ve burası geniş açıymış. BC kaç tane değer alabilir? Şimdi ilk önce şunu biliyoruz. Bir üçgende bir kenarın alabileceği değer öteki iki kenarın farkı ve toplamı arasında değer alır. Yani aslında bu bizim buraya x dedik. X dediğimiz şey 9 eksi 6 ve 9 artı 6 arasında değer alır. Yani 3 ile 15 arasında değer alır diyebiliriz. Ama bu bize yetmiyor. Bakıyorsun şıklarda bu kadar büyük bir şey yok. Öteki kuralımız, öteki denklemlerimiz bunlar. Şimdi bir üçgenimiz var. Burası alfa açısı. A, B ve C var, tamam mı? Eğer zaten alfa 90 eşitse A kare artı B karenin C kareye eşit olduğunu biliyorsun. Ama eğer alfa 90'dan küçükse ne oluyor? Bu sefer C kare A kare artı B kareden küçük oluyor. Büyükse de C kare diğerlerinden büyük oluyor. Şimdi bizim burası geniş açı demiş, tamam mı? O zaman biz şöyle bir şey diyeceğiz. 9'un karesi büyükmüş her zaman 6'nın karesi artı x'in karesi. 6'nın karesini bu tarafa attığın zaman 81'den 36'yı çıkaralım. 45 gelir. 45'ten pardon x kare 45'ten küçük olması gerekiyor. Buradan da elimize neler geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebiliyor. Ama 1, 2 ve 3'ü alamıyoruz. Çünkü bak burada zaten 4'ten başlıyor. 4, 5, 6 diye gidiyor. O zaman biz sadece bu üçünü alabiliyoruz. 4, 5 ve 6'yı alabiliyoruz. Ve Bursa'yı işaretliyorsunuz. Soru bitiyor. Allah'a emanet, görüşürüz.